Ee, hakikaten camilerimizin e, hem cemaat hem cuma hem de teravih namazına kapalı olması bizim açımızdan büyük bir hüzün. Ancak e, Müslüman için e, her olumsuzluğu olumluya çevirme fırsatı da var aynı zamanda. Nasıl olumluya çevirme? E, madem ki camilere gidemiyoruz, o zaman camilerim, evlerimizi cami ve mescit haline çevirebiliriz. E, ben kıymetli babalardan e, istirham ediyorum, mutlaka evde namazları cemaatle kılmak için çaba göstersinler. Eşleriyle, çocuklarıyla böyle evlerinin bir odasında mini bir mescit oluşturup e, ibadetlerini evde yapmaya çalışsınlar. İtikaflarını evlerinin bir odasında yapmaya çalışsınlar. Evlerimiz tefekkür mekanı olsun, zikir mekanı olsun, Kur'an okunsun. Biliyorsunuz Ramazan'ı on bir ayın sultanı haline getiren, Kadir Gecesi'ni bin aydan hayırlı hale getiren, Mekke'yi Ümmül Kura şehirlerin anası haline getiren, Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam'ı alemlere rahmet, insanlığın en hayırlısı haline getiren Kur'an-ı Kerim'dir. Ee, Kur'an-ı Kerim'in inmesidir. Onun için e, bol bol Kur'an-ı Kerim okuma, okumayı da sadece yüzünden okumakla iktifa etmeme, mutlaka e, güzel yazılmış Kur'an-ı Kerim tefsirlerinden, anlamlarından istifade ederek Allah'ımız Celle Celaluhu, Rabbimiz bize ne diyor e, bu Ramazan boyunca e, bunun çabası, gayreti içerisinde olma, öğrenmeye e, çaba gösterme e, Ramazan ayı boyunca devam etmeli. Teravih camide ibadet edilmese de evimizde eda edebilecek, camide yapılmasa da, kılınmasa da evimizde eda edebilecek bir ibadettir, bir namazdır biliyorsunuz. Onun için e, cemaate gücü yetenler cemaatte kılabilirler. Yetmeyenler kılabildikleri kadar evde teravih namazlarını mutlaka kılmaya gayret etmeliler. Çünkü Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Allah Ramazan'ın e, gündüzlerini oruçla geçirmeyi size farz kıldı. Gecelere mahsus ibadetler de benim sünnetimdir buyuruyor. Her kim Ramazan'ı oruçla, ibadetle, sevabını yalnız Allah'tan bekleyerek e, oruçla, ibadetle geçirirse Ramazan'ın sonuna gelince günahlarından kurtulur, dünyaya gözlerini yeni açan bir yavrunun günahsız oluşu gibi diye buyuruyor, müjdeliyor Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Onun için e, evlerimizi E, itikaf evlerimizi mescit, evlerimizi zikir, evlerimizi Kur'an, evlerimizi tefekkür mekanı haline getirmek gerekir. Başkanlığımızın yapmış olduğu açıklamada da olduğu gibi yapılan bilimsel çalışmalar var. Yani bir üniversitemiz, hekimlerimizden ibaret bir heyet, bağışıklık sistemi üzerinde orucun etkisine dair yıllar önce bir çalışma yapmış durumdalar. Ve biz bu çalışmayı yaparken böyle bir sonuç çıkacağını da beklemeden bu çalışmayı yaptık diyor e, hanımefendi bir profesör heyetin başındaki. E, enteresan bir şekilde bağışıklık e, sisteminin oruç dolayısıyla zarar görmesi şöyle dursun, orucun bağışıklık sistemini güçlendirdiğini gördük diyorlar. Doğru beslenme tabii bu önemli. Yani iftardan sonra çok yüklenmeden filan onları sağlıkçılar zaten diyetisyenler filan anlatıyorlar. Ben o konuya girmek istemiyorum. Doğru beslenmek şartıyla e, oruç bağışıklık sistemini zayıflatan değil, güçlendiren bir ibadettir. Dolayısıyla oruçla, namazla, Kur'an'la, ibadetle işi olmayanlar kendi işleriyle meşgul olsunlar. E, ibadet alanı, e, efendim namaz, oruç, yani kişinin tutup tutamayacağında e, e, en büyük karar bir defa kendisi vermelidir. Yapıp yapamayacağında. Onun ötesinde de oruçla ilgili bir fetvaya ihtiyacı varsa, sağlık problemi olabilir ki ayet-i kerime zaten bunu zikrediyor. Başka sıkıntıları olabilir. Sağlık konusunda oruçla ilgili soru soranların e, fetvasını hocalarımızdan ziyade hekimlerimizden alması gerekir. Yani bir hekim, e, Müslüman bir hekim, efendim e, hasta olan bir kişiye oruç tutma, tutman uygun değildir diyorsa tutulmaması gerekir. Onu dinlemesi gerekir. Ayrıca burada bir hocaya sorma ihtiyacı da olmaması gerekir. Ama herhangi bir kronik ya da bir rahatsızlığı olmayanların bağışıklık sistemlerinin oruçtan etkilenmeyeceği de bilimsel araştırmalarla ispatlanmış bir husustur.